Arkadaşlar, Şeker Kafe'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kafede çalışmaya karar verdim. Şimdi ilk başta yapmamız gerekenler bu kafeyi birazcık toplayacağız. Süpüreceğiz, sileceğiz. Sonra da müşterilerimizin gelmelerini bekleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar, bu Şeker Kafe'de daha fazla bölümün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Her neyse arkadaşlar, hiç lafı uzatmadan hemen şu mutfağımızı toplamaya başlayalım. Gördüğünüz gibi ilk başta birinci bölüm olduğu için size mutfağı tanıtacağım. Şöyle arkadaşlar, burada hamurlarımız var. Burada şekillerimiz var. Pasta şekli gibi. Burada çaydanlık, tabak gibi vesaire şeylerimiz var. Tabi gördüğünüz gibi mutfağımız var. Şurada çatal kaşıklarımız var. Bunları da buraya koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar, bu dolabın içinde bir sürü eşya var. Bence arkadaşlar birazdan müşterilerimiz gelecek. Size de burayı tanıttığıma göre beklemeye başlayalım. Aa, yeni müşterimiz geldi. Hemen ona bakalım ne sipariş edecek acaba? Merhaba Barbie, hoş geldin. Ne sipariş verirsin? Ben bir tane elmalı turta ve çilekli bir kokteyl. Tamamdır arkadaşlar, şimdi hemen Barbie'nin sipariş ettiklerini mutfağımızda yapmaya başlayalım. Arkadaşlar, Barbie'yi duydunuz. O elmalı turta ve çilekli bir kokteyl istedi. Bence ilk başta çilekli kokteylimizi yapmakla başlayalım. Evet arkadaşlar, bence hemen buzdolabımızdan çileklerimizi alalım. 2 tane çilek bize yeterli olacaktır. Zaten onlar çok küçük ve Barbie'ler. Hemen bir şeyleri kırmadan buzdolabımızı kapatalım ve bıçağımızı alalım arkadaşlar. Öncelikle bir tane tabak alacağım. Şu şekilde cam. Ve burada onları doğrayacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen doğramaya başlıyorum. Barbie çilekli kokteyl istediği için ilk başta ben çilekleri doğruyorum. Üstüne birazcık su ekleyeceğim ve buzdolabına koyacağım, dondurucuya. Birazcık soğumasını bekleyeceğim. İçine tabii ki buz atacağız. Ve çilekli kokteylimiz hazır olacak. Barbie zaten böyle renkli şeyleri çok seviyor. Gördüğünüz gibi Barbie'nin de saçı gökkuşağı renginde. Ona da tam istediği gibi bir kokteyl yapmış olacağız. Ben şu şekilde çileklerimi doğradım. Hemen bir tane bardak alıyorum. Bardaklarımız buradaydı galiba.
Bardaklarımızı bulmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bardak bulduk. Bir tane şu şekilde kırmızı bir bardak bulduk. Şimdi onun içine doğradığımız çilekleri minik minik parçalara ayırarak bardağımızın içine koyuyoruz şu şekilde. Minik minik. Bence bu kadar yeterli olacak. Bir tane daha koyalım ve yeterli. Şimdi arkadaşlar içine buradan su ekliyoruz. Ve buz alacağız arkadaşlar. Büyük ihtimal burada buz olması gerekiyordu. Ama bulamadım şu anda. Bu yüzden buzu derin dondurucuya koyacağız. Orada zaten kendi buz tutacaktır. Koyuyorum. Ve şimdi ise arkadaşlar turtamızı yapacağız. Turtamız için de tabii ki elmaları almamız lazım. Ben hemen bahçeden minik minik elmalar alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde sepetimde 3 tane elma toplayıp geldim. Yine şimdi tabağımızda bu elmaları doğrayacağız. Şimdi arkadaşlar elmaları doğruyorum. Rendeleyebiliriz arkadaşlar ama ben ona gerek duymadım. Doğrayacağım ve elmaları kavuracağız tavada. Sonra ise hamurumuzu yapmaya başlayacağız. Tabii ki turta hamursuz olmaz arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Şimdi elmalarımı doğruyorum. Arkadaşlar Barbie sesleniyor galiba, çabuk olun diyor. Acıkmış. Biz de hızlı olmaya çalışıyoruz. Ne yapalım? Mutfakta böyle her şey kolay olmuyor. Arkadaşlar minik minik doğradım elmalarımı. Şimdi tava alacağım. Buradaydı galiba tavamız. Evet. Şu şekilde. İçine elmalarımı koyuyorum. Bakın. Şimdi bir tane kaşık alalım şuradan. Büyük olsa da zaten ona çatal vereceğiz minik bir yerken. Şimdi bunu ocağıma koyuyorum ve pişirmeye başlıyoruz. Orada pişerken arkadaşlar biz de turtamızı yani turtamızın hamurunu yapacağız. Hamurumuz burada hazır var. O yüzden hiç uğraşmıyoruz ve bir tane hamur alıyoruz arkadaşlar.
Ama tabii ki bu içine daha malzeme eklememiz gerekiyor. Yumurta ekleyeceğiz. Hemen yumurtamızı alalım. Evet arkadaşlar, yumurtam burada. Hemen hamurumun içine kırıyorum. Bu arada arkadaşlar un vesaire koymayacağım. Çünkü zaten unun içinde bunlar var. Sadece yumurtası eksikti. Bakın şu şekilde sarısı geldi buraya. Şimdi bunu güzelce yoğuruyoruz arkadaşlar. Evet. Şu şekilde elimde yoğurayım, siz de görün. Rengi sarılaşmaya başlayacak. Yani tam bir turta renginde olacak. Kıvamını yaptığımızda zaten anlayacağız. Tam bir turta rengi olacak. Evet arkadaşlar, hamurumuzu şu şekilde yoğuruyoruz. Arkadaşlar bu arada ben birazcık bıraktım çünkü üstünden böyle kare geçeceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar bence bu kadar yoğurmak yeter. Yuvarlak şekilde açacağım şu şekilde. Sonra da üstüne zaten pişmiş yemeklerim, yani elmam. Ocağı kapatıyorum. Şuraya koyuyorum. Birazdan onu da kullanacağız. Hemen şu şekilde yuvarlak şekilde açıyorum arkadaşlar. Ve hemen üstüne elmalarımı yerleştiriyorum. Elmalarım şurada şu şekilde. Evet. Şimdi çatalımız vardı burada. İçine şöyle az az koyuyoruz. Çilekli kokteylimiz de bence orada artık donmuştur ya. Buz tutmuştur ve soğumuştur. Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle oldu. Bunu birazcık kenarlarını kıvıracağım ki elmalar düşmesin pişerken. Sonra da fırına atacağız arkadaşlar. Hemen şu şekilde hamur almıştık minik. Bunu minik minik açıyoruz. Yani arkadaşlar ben şöyle uzun turta yapmıyorum. Pasta şeklinde gibi oluyor. Siz bilmeyenleriniz yok var mıdır bilmiyorum ama uzun şekilde turta yapmayacağım. Bugün yuvarlak şekilde. Şöyle turtamı yapıyoruz. Güzelce yapıyorum. Çok güzel olacak arkadaşlar.
Bir tane daha koyalım. Sonra da bir tane daha koyacağız en son. Şu şekilde açıyoruz. Koyuyoruz ve son bir tane daha koyuyorum arkadaşlar. Sonra da turtayı fırına veriyorum. Kokteylimi alıyorum buzluktan. Tamamdır. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Bunu hemen fırına yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, içine koydum. Bu arada tabaksız koydum çünkü sığmıyor tabakla. Hemen fırınımı açtım, pişiyor. Şimdi de evet, pişti arkadaşlar. Birazcık orada beklesin. Şimdi de şu çilekli kokteylimi buzluktan aldım. Ve hemen Barbie'ye koymak için servis edeceğim birazdan. Barbie için servisi hazırlayacağız. İçinde şöyle bazı buzlar var. Onları atıyorum. Şimdi arkadaşlar servis için hazırladım. Evet arkadaşlar, hemen şunu bardağı şimdi şuraya koyuyorum. Ve içinden turtamızı alıyoruz. Çok güzel kokular geliyor. Hemen elimizi yakmadan. Sıcak. O yüzden minik bir tabağa koyacağız. Bunu arkadaşlar dilim, bir tane Barbie'ye dilim vereceğim. Tabii böyle vermeyeceğim. O yüzden yeşil bir tabak ve çatal çıkartıyorum minik şekilde. Tabak ve çatalını hazırladık. Şimdi burada bıçakla bir dilim yapacağım ona. Ki daha rahat yiyebilsin. Çok güzel bir dilim. Evet, şimdi hemen turtayı alıyorum. Şöyle bir dilim aldım. Gözüküyor mu? Hemen tabağıma koyuyorum. Tam da tabağın boyunda. Ve çatalımı da yanına koyuyorum. Evet arkadaşlar, turtam hazır ve içeceğimiz de hazır. Şimdi bunu Barbie'ye verelim. Barbie'ciğim, yemeğin geldi. Turtan ve kokteylin. Bu arada arkadaşlar ben ona ayrıyetten çilekli kokteyl daha hazırladım. Böyle minik bir şeydi. Kokteyl yetmezse buradan da koyabilir yani. Hemen tadına baksın bakalım Barbie'miz.
Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Bunun da tadına bak istersen. Hemen şöyle veriyorum. Çok güzel olmuş bu da. Teşekkürler beğendiğin için. Kokteylin yetmedi. İstersen birazcık daha koyalım. Arkadaşlar Barbie yerken biz de mutfağımızı toplayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yer çok dağıldı. Şimdi buraları toplamaya geçelim. Evet arkadaşlar, hemen toplayalım. İlk başta çatal ve kaşıklarımız, bıçaklarımız buradaydı. Hemen şunları şuraya koyuyorum ve birazdan da makineye atacağım. Artan elmalarımız ve turta hamurumuz burada. Onları da alıyorum. Şurada turtayı da alıyorum. Bunları kuşlara vereceğiz arkadaşlar. Yani artan ekmek gibi şeylerimizi onlara veriyoruz. Hemen bunu da birazdan bulaşık makinesine atacağım. Tabaklarımı zaten çok fazla kirletmedim. Şurada muslukta yıkayacağım. Tamamdır. Şuraya kapatıyorum çekmeceler. Çaydanlığımız. Barbie'den şunu aldım çünkü bitirmiş, onu da yıkayayım. Tamam. Bu şekilleri de çok fazla kullanmadık. Onları da şuraya diziyorum. Bunları hemen koyup geliyorum arkadaşlar yerine. Evet arkadaşlar. Şimdi oradaki hamurları yerine koyduk. Şimdi bunları bulaşık makinesine atacağım. Bulaşık makinesine atıyorum. Ve sepetine alıyorum. Evet arkadaşlar, sepetini çıkarttım bu şekilde. Hemen içine malzemelerimi yerleştiriyorum yıkanacak olan. Evet, bu kadar yeterli olacak. Hemen sepetimi bulaşık makinemin içine yerleştiriyorum ve kapatıyorum. Arkadaşlar daha demin bir sakatlık yaşandı. Kamera düştü, o yüzden kusura bakmayın. Her neyse, biz makinemizi yani bulaşık makinemizi çalıştırıyoruz. Bip bip bip. Tamamdır. Arkadaşlar bence veda zamanı geldi. Eslina, videon çok güzel oldu. Bu arada tatların da çok güzeldi. Teşekkür ederim. Barbie ile birlikte veda edeceğiz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu serinin yani Şeker Kafe'de böyle bölümlerin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.